İki devede başarılar. Kadıköy'de muhteşem bir tablo var şu anda. Fenerbahçe tribünlerinden yükselen havai fişekler, yanan meşaleler. Çok renkli bir görüntü koydu ortaya. Kemalettin. İlk atak şansı Fenerbahçe'den. Bir ara pası kaleci Mehmet. İlk üç dakika geride kaldı. Popescu Hakan Şükür'e doğru. Rüştü'ye kadar geliyor. Popescu. Marcio. Atak yönü sol taraf. Orada Hasan. Ortaya çevirirse Hakan Şükür içeride. Abdullah onu kontrol etmişti. Top savunmaya çarpıp dışarı gidiyor. Ve köşe vuruşu kullanacak Galatasaray maçtaki ilk korner. Topun gerisinde Hasan. Arka tarafa doğru gelen top. Capone orada. Bir kafa Rüştü. Sıyrılır mı? Okan'ın pası. Marcio ceza sahasına girmek istiyor. Faul bekliyor Galatasaraylılar. Boşat devam dedi. Alpay. Okan yanında. Alpay. Topu saklama düşüncesinde. Alpay kaptırdı topu. Kemalettin. Moldovan. Mustafa. Sıyrılmak istiyor. Mustafa geçemedi rakibini. Popescu. Şimdi Emre, bir uzun top. Marcio karşı karşıya. Offside yok. Rüştü çıktı. Marcio sıyrıldı. Kale boş. Marcio gol tehlikesi. Marcio ortaya çeviriyor. Gol pozisyonu ve gol! Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Gol adeta geliyorum dedi ve Marcio'nun pasında Galatasaray Hakan Şükür'ün attığı golle bir sıfır öne geçti. bir sıfır önde Galatasaray Fenerbahçe karşısında. Marcio Rüştü'den sıyrıldı. Kale boştu. Kaleye mi vuracak diye baktık. Topu ortaya çevirdi. Ve işte pozisyon bir kez daha görüntüde. Fenerbahçe savunması çizgi halinde. Marcio savunmanın arkasına sarktı. Kale boş. Marcio topu ortaya çeviriyor. Ve gerilerden gelen futbolcu Galatasaray'da. Golcü Hakan topu ağlara yollayınca sarı kırmızı takım bir sıfır önde. İşte pozisyon tekrar tekrar görüntüde. Galatasaray Kadıköy'de yedi yıldır yenemediği Fenerbahçe karşısında ligde bir sıfır öne geçiyor. Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğü var şimdi. Hakan Şükür, Hasan Şaş, Marcio golün hazırlayıcıları ve şimdi Fenerbahçe hata. Moldovan vurdurmuyorlar. Fenerbahçe hemen cevap vermek istiyor Galatasaray'a. Uzaklaştırıyor Galatasaray savunması.
Hasan ceza sahasında Hakan Şükür top istiyor. Muhittin Boşat pozisyona yakın ve devam diyor. Kaleciyle Emre, Emre vuruyor, Rüştü. Şimdi dönen top, Marcio bir çalım, ikinci pozisyon, Hakan, gol pozisyonu devam ediyor. Emre yetişemedi. yüzde yüzlük bir gol pozisyonu, Galatasaray ikinci gole çok yaklaştı. Emre Rüştü ile karşı karşıya, mutlak gol pozisyonu. İşte izliyoruz. Sonrasında Marcio ve Hakan sonuç alamıyor Galatasaray. Offside bayrağı da kalktı Marcio için. Mehmet dikkatli arkadaşlarının baraj oluşturması için onlara bağırıyor şu anda. Topun gerisinde Tayfun bıraktı Abdullah. Abdullah sert vuruyor dışarıya. Hakan. Hasan. Yanında Marcio. Hasan'dan derinlemesine Kemalettin'den seken top. Dışarı gidiyor ve köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Ergün. Emre kaptı. Emre bir orta ceza sahasında Marcio ikinci gol şansı sıyrıldı. Marcio ve gol! Galatasaray iki sıfır yapıyor durumu Marcio'yla. Marcio, Marcio, Marcio. Durum iki sıfır oldu. Fenerbahçe sıfır, Galatasaray iki. Hasan ve Marcio'nun attığı goller Galatasaray otuzuncu dakikada farkı ikiye çıkarttı. Rüştü görüntüde Marcio ondan sıyrıldı. Son haftaların formda futbolcusu. Ve topu ağlara yolladı. Galatasaray iki sıfır önde. İşte Emre. Alpay'ın hatası. Marcio Rüştü'den sıyrıldıktan sonra artık o topu ağlara yollamak çok kolay. Derbi maçların favorisi olmaz derler. Favori Galatasaray'dı karşılaşma öncesinde son haftalardaki form durumunu göz önünde bulundurursak Fenerbahçeli futbolcular çok büyük hırsla çıktılar maça ama otuz dakikada gelen iki gol. Şimdi Tayfun, yanında Mustafa. Kemalettin, Alpay, Suat kaptı topu. Çabuk oynarsa Galatasaray tehlikeli bir atak daha geliştirebilir. Şimdi Hakan Şükür'e doğru. Seken top, Hakan koştu. Rüştü, Hakan, Rüştü'den topu kurtardı. Ortaya çevirebilecek mi? Abdullah karşısında kale boş. Şimdi Okan'a doğru. Rüştü de kalesine dönmüştü. beş Galatasaraylı geldi ceza sahasına. Emre dışarı doğru. Fatih'e. Fatih'ten tekrar Emre'ye. Karşısında Abdullah. Emre sıyrıldı Abdullah'tan. Arka tarafa doğru orta. Top rüzgarla birlikte. Okan. Ergün tekrar. Hasan.
Kemalettin. İleride Moldovan yalnız. Popescu karşıladı topu. Ergün. Karşılıklı pas hataları orta alanda. Capone. Abdullah. Moşeu. Karşısında Fatih. Moşeu. Sokulmak istiyor. Moşeu şut durumunda. Bıraktı sağ tarafa. Tayfun gerilerden geldi. Sert vurdu. Fatih ayak koydu ve Hasan kurtardı topu Alpay'dan. Tayfun geldi Alpay'ın yardımına ve kaptı topu. Tayfun. Ergün. Marcio. Hakan Şükür'e. Hakan Şükür ceza sahasına girebilecek mi? Hakan son anda Abdullah. Top Marcio'ya doğru. Onun üstünden geçen top Johnson vurdu kafayı. Galatasaray'ın presi. Emre. Şimdi Fatih. Suat'tan geriye. Çizgi halinde yine Fenerbahçe savunma. Popescu'nun ters kafa vuruşu. Moşeu yetişemedi. Bu topu beklemiyordu. Emre. Hakan Şükür de savunmasını yaptı. Hakan Şükür bomboş. Hakan Şükür'e doğru gol pozisyonu. Hakan karşı karşıya vuramıyor. Hakan vuramıyor ve Galatasaray üçüncü gole çok yaklaştı pozisyonda. Sonuç alamadı. Atak devam ediyor. Şimdi Okan ortası uzak bölgede kafayı vuran Alpay. Galatasaray atağa devam edecek mi diye bakıyorum. Top dışarı gidiyor. Yarı başladı. Hakan Şükür. Kemalettin. Şimdi Abdullah. Sol tarafa döndü. Boliç ilk kez topla buluşuyor. Emre. Tayfun yükseldi. Seken top Marcio'da. Moldovan'a doğru. Pası isabetli değil Metin'in. Ahmet. Önünde geniş bir hareket alanı. Okan kapattı şimdi orayı. Okan dokunuyor ve topu dışarı atıyor. Taç. Açtı. Şimdi pası yanındaki Metin'e. Ondan Kemalettin'e. Kemalettin'den sol taraftaki Boliç'e. Boliç ceza sahasında sıyrıldı. İkinci pozisyon yerden. Tehlike. Tayfun'dan önce son anda Ergün. Pası ceza sahasında Moldovan. Kaleye yüzün dönebilecek mi? Moldovan. Moldovan ve gol! Moldovan topu ağlara yolluyor ve Fenerbahçe farkı bire indiriyor. Moldovan bir vücut hareketi sonrasında kaleye gönderiyor. Mehmet önde ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe durumu iki bir yaptı. Şimdi Hasan da geliyor Galatasaray. Arka tarafa gol pozisyonu. Hakan'dan önce son anda Johnson.
Moldovan attı gol. Moldovan sıyrıldı. Moldovan'ın önünde boşluk. Moldovan topu önünde buldu. Moldovan yerden pası. Boliç ceza sahasında vuramıyor. Bırakmıyor Galatasaraylılar. Bırakmıyor ve faul olduğunu belirliyor Muhittin Boşat bu pozisyon. Marcio. İkinci yarıda ilk yarının yıldızlarından Marcio çok fazla etkili değil. Tayfun. Orta. Capone vurdu kafayı. Elle oynama bekliyor Galatasaraylılar. Ceza sahasında pozisyon. Kaleci Mehmet'te kalıyor. Moldovan topa yetişti. Yakın bölgeye. Mehmet çıktı kalesinden. Seken top dışarı gidiyor. Korner. Erkan oyuna girdi. Ve sakatlık geçiren hafif sekerek çıkıyor oyundan Tayfun. Kenarda onun yerine Erkan görev yapacak. Sağ kanadı kullanacak kuşkusuz. Ve şimdi topun gerisinde Abdullah. Erkan da yanına geldi. Atışın yerinden kullanılmasını istiyor Boşat. Topun gerisinde Abdullah. Abdullah ortasını yaptı. Kale alanı içinde Mehmet topu tutuyor. Ortasına kadar geliyor ve topu uzaklaştırdı. Şimdi seken top. Boliç ceza sahasında. Ortaya çevirebilecek mi? Sol ayağıyla Moşeu'ya doğru bırakmıyor Galatasaray savunması. Ahmet vurdu kafayı. Erkan bir ortada ondan Mehmet'in ellerinde. Fenerbahçe bir, Galatasaray iki. Karşılaşmanın skoru yüz yılın son derbisini Galatasaray kazanıyor.